Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft animasyon izliyoruz. Bir sürü animasyon var herhalde. Bakalım izleyelim. Birinci animasyon. Karakterleri tanıtma sırası mı bu? Anlayamadım. Neyse. Bu ses çok az lan. Bu arada ses çok az. Sesi yükselteyim de dur. Bir sesi yükselteyim. Tam yükselttim sesi. Evet. Arılar köylülerle çalışıyor. Vay be. Oha, goleme bak ya. Bize gülümsedi. Ama ben köylüyü salak diye biliyorum. Ama bilmiyorum hani. Belki zekidir. E bunlar niye geziniyor? Bunlar benim karakterlere benziyorlar. Cadı lan bu. He, cadıymış ya. Doğru bilmiş. Oha, Creeper geldi. Zombi geldi, iskelet geldi. Ama onlar sıçtı. Bam. Grafiklere bak lan. Öyle yapmaya gerek yok yani. Sen öyle ona gidip bam diye yapabilirdin. Oha! Golem sizden daha iyi lan. Balı ne yapacaksın? Balı ne yapacak bu? Bak. Bak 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 bak. Ben bunu biliyorum ya. Her bal almak istediğimde ölüyorum. E ne yapıyor? Bütün zombiler balı alıp kaçıyor. Balı ne yapacağım? Büyü mü yapacağım? Teyze. Ha, yok oldu. Vallahi yok oldu. Bu nedir çiçeğim ya? Ana arılar üzgün, müzgün, düzgün. Köpek hastalandı. Ay yok. Steve ve Alex'in şeyiymiş. Diyor ki bak bal köyüne geldik. Mis gibi yeriz balı. Ama siz çok geç geldiniz. Abicim bak her gün bize bir teyze geliyor. Balımızı alıyorlar. <laughs> Öyle yapsa çok komik olurdu. Ama üzülmeyin ya. Ben üzülmezdim. Hani bal çok önemli değil ki.
Bunlar birbirine mi aşık ne? Anlamadım. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu. Ama öyle çok saçma olur ya. Ya birbirinizi patlatırsanız? Ama sen onu çok geç attın. Ya bence tank yapın daha iyi ya. Tank. Tank olsa daha iyi olmaz mı? Ben öyle kova görmedim hayatımda. Oğlum lav bile gerçekçi lan. O derece değil. E bu duvarı ben atlayarak geçerim ki. Ah noob. Noob'un balığı var. Çok güzel ya. Ama biraz mantıksız yani. Yerde buton var. Niye? Taş mı? Oğlum büyük hazineyi oraya sakladılar. Ben olsam bulamam. Harbi ben olsam bulamam. E Steve tek başına mı dövüşecek? Gerçekten yani Steve tek başına mı dövüşecek? Diyorlar ki hey, onu öldürürüz ki biz. Ama o butonu yine bomba. Oha! Şimdi zevk geldi la. Ben olsam cadıyı öldürürüm giderim yani. Müzik çok iyi ya. Tam filmlik sahne geliyor. İntikam. Güzel şeydir. Oha. Ne biçim öldürüyorlar lan? Ben de yaparım. Aha. Ama ona bir asker sesi ekleseler çok iyi olur. He, ne ki? Aa, daha güzel olur diye. Ama köylü sesi çok kötü. İçirdiği iksiri dev mi olacak? Yok ya, küçülecek bence. O ne lan? Şimdi sıçtınız sana. Yüklü creeper. Ama creeper'a tekme atmak zorunda değilsin ya. Duvarın yanına gelir pa- Oğlum bir milyon tane creeper var, duvarı patlama patlatamadı mı yani?
Böyle diye ses ekleseler çok iyi olurdu. <laughs> Bu dayımız hiç farkında değil neler olduğunu. Kaynağına gideceksin, kaynağına. Yani cadıya. Var ya. Cadı da iyi dövüşüyor he. Senden korkan senin gibi olsun cadı. O zehir ama. Onu içtin diye bir şey olmuyor. Haberin olsun. Ne biçim dövüşüyor be. Adamsın be Steve. Ama karakteri başka bir şey olsaydı daha güzel olurdu ya. Ben öyle diyorum. Evet, bu abimiz de iki yıldır kavgayı izliyor. Oğlum on iki saat. İskelet senden daha zayıf lan. Öldürme beni ara lan. Oğlum iki yıllık balı aldı lan. Oğlum bal zombinin kafasından daha büyük. Sınırsız bal yapacak bununla. E, oha abi yani yüklü creeper'a ne gerek var o zaman? Yani. Evet. Güzel animasyon. Yani. Ama bitmedi daha. Lan reklam geldi lan. Re- en nefret ettiğim şey reklam. Neyse reklam bitti. Bu arada bu nedir gülü? Burada ne işi var? Çok mantıksız. Oğlum başka çiçek bulun lan. Aa, bu baldan bir şey yaparsınız. Ama var ya acıdım ya. Moralini düzelteyim mi? <laughs> Sen ne alaka? Oğlum bu Steve mutlu oldu ya. Direkt şey oldu. Siz iki gündür bunu fark etmediniz mi?
Bence çok mantıklı. Bence de çok mantıklı. Oha, ok atıyorlar. Arılar ok atabiliyor. Yanlarına şey koydular ya, ok atabilecekler. O benim zevkime geldi. Mutlu oldu köpek. Asker taktiği. E cadının evi dediğim bu mu yani? Kule lan bu. Şeker yaptı bildiğin.